Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, Malphite'la oynuyorduk. Ya ben şimdi videoyu atmayı unuttum böyle. Şimdi burada göreceğiz. Videoyu atmayı unuttum.
Minyonlar harekete geçti.
Çok özür dilerim. Bakalım. Sizlerle beraber izliyoruz. Bakalım Malphite'la nasıl oynamışım. Karşımda Riven var. Şimdi ben şeyleri söylemek istemiyorum. Sesi dur açalım. Yarı, ya yarı canını götürdüm. Arkadaşlar iyi izleyin. Ölecek ölecek. Bakın ölecek. Ölecek. Hep beraber izliyoruz. Hop vur bakayım abi. Arkadaşlar burada kesin ölecek bak. Burada kesin ölecek belli. Burada vallahi ölecek. Bakın arkadaşlar iyi izleyin. Bakın iyi izleyin. Bak oradan yaktım. Şimdi şey bir şey aldı böyle, kalkan mı bir şey, kalkan gibi bir şey aldı böyle.
İlk kan döküldü.
Wow, yapıştırdım.
Bir rakibi katlettin.
Çok güzel ya. Oha lan, gerçek LoL'deki gibi aynı. Altına bakar mısınız arkadaşlar? Oha lan. Malphite'ın canı o kadar mı ölüyor? Tabi tank ya, o kadar olur. Jax ne yapıyor lan orada?
Rakip katledildi.
Şimdi de izleyelim.
Rakip katledildi.
Allah çok güzel bir maç attık bence. Şimdi ben size orada e, bir şey, bir şey yapmıştım orada. Şimdi hep beraber görürüz. Şimdi söylemek istemiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, iyi izleyin. O şimdi o şu anda base attı. Şu an orada gidiyor bakalım. Dur base yiyelim. Abi Malphite çok güzel ya. Çok seviyorum bu karakteri ben. Özellikle nasıl, nasıl çok seviyorum. Size karşısında herkesi gebertiyor.
Takımından biri katledildi. Rakip
Bakın arkadaşlar, bakın bakın bakın. Bakın ölecek olan.
bir rakibi katletti.
Hadi bakayım.
Rakip katledildi.
Hop canı da çaldım. Canı orada çaldım ben. Olaf ne yapıyor lan? Orman kesiyor. Şimdi bakın arkadaşlar, iyi izleyin. Olaf'ı geberteceğim ben. Oyunun sonunda falan mı gebertiyordum Olaf'ı? Buzdoğan eldiven aldım. Buzdoğan eldiven Malphite'de çok yakışıyor ya. Adam Malphite'in eliyle buzdoğan eldiven aynı gibi sanki. Malphite'in elinde diken var. O buzdoğan iteminin elinde de diken var. Çok güzel ya. Aha. Buzdoğan eldiven öyle bak bir şey yapıyor orada ya. Buz... Arkadaşlar görüyorsunuz, buzdoğan eldivenin böyle bir gücü var. Bir şey yapıyor ama anlamadım ben. Hop. Hadi bakayım.
Seriye bağladı.
Bunda burada internetim gitmedi. İnternetim mi gitti lan orada benim? Ha yok yok gitmemiş. Şimdi hatırladım. Ne yap? Yapıştır.
Seslendirme mi yapıyor?
Ha. Şey, şey oynadığım maçı atmamışım da. O yüzden öyle yapıyorum.
Takımından biri katledildi.
Kendine bak.
Tabii sen deneyim modundasın.
Vallahi.
Ha. Ne?
Kral Şakir izliyor ya.
Kral Şakir mi?
Rakip seriye bağladı. Alt kule saldırı altında.
Dur. Geç geç. Bir saniye. Bir şey oldu zaten oraya.
Orta kule saldırı altında.
Bu da donmaz. Niye dondu lan bu lan?
Aman vermiyorsun.
Niye dondu lan? Ha düzeldi.
Rakip takım ejderi katletti. İlk kule yerle bir oldu.
Hop bu kuleyi yerle bir ettim.
Seriye bağladı. Seriye bağladı. Rakip aman vermiyor.
Hop yapıştırdı.
Aman vermiyor.
Çok güzel gidiyor ya Malphite.
Aman vermiyor.
Hadi be Malphite. Sen kralsın.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Arkadaşlar bakın. Hiç ölmedim Malphite'la. dört kilim. Hiç ölmedim.
Orta kule saldırı altında.
Rahat yapıyorlar. Ama aa Jax öldü, aa Jax öldü. Hop. Hadi bakayım.
Durdurulamıyorsun.
Yapıştırdım Malphite'a. Malphite'a yapıştırdım.
Üst kule saldırı altında.
beş kilim. Hiç ölmüyorum var ya.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Rakip katledildi.
Hop. Yine öldürdüm.
Ezip geçiyorsun.
Yine öldürdüm. <laughs>
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Benim aldığım itemler ne? Buzdoğan bir şeyin maskesi. Neyin maskesi lan bu? Ha, cehennem maskesi.
Alt kule saldırı altında.
Bir de Bami'nin alevini almışım.
Alt kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Hop. Hop.
Durdurulamıyor.
Hadi bakayım. Vurma fight.
İkide iki.
Ah be.
Ezip geçiyor. Buraya kadar.
Bak. Ben ona niye base attım acaba?
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Savaşın odasında base atıyorum. Ama yok yok, beni öldüremezler. Tankım ben. Alayınız gelsin alayınız.
Kendini aştın. İkide iki.
Hop hadi bakayım.
Destan yazdın. Rakip katledildi.
Hangi item almışım? Şu an ben de buzdoğan eldiven, cehennem maskesi ve gün ateşi kalkanını almışım.
Takımından biri katledildi.
Azıcık daha tank kassam.
Destan yazdın.
Abi çok iyi ya. Bakın arkadaşlar hiç ölmedim. Hiç ölmedim. Çok güzel.
Arkadaşlar bakın iyi izleyin, iyi izleyin, iyi izleyin. İyi izleyin burayı. Ne almışım bakayım? Hiçbir şey almamışım. Hadi. Hadi gelsin şu savaş.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Üst kule saldırı altında.
Aha, aha bu da şöyle savaşıyor. Bakın arkadaşlar izleyin. İyi izleyin.
Destan yazdın.
Hop.
İkide iki.
Of.
Üçte üç.
Üçledim.
Destan yazdın. Rakip katledildi.
Hadi bakayım. Teslim oldular orada. <laughs> Ulan var ya, üçlemişim var ya, çok güzeldi ya.
Zafer.
Neyse arkadaşlar, bu videoda da görüşürüz. Daha fazla devamını da istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olup ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.